Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.
Cihanbeyli Belediyesi asrın felaketinin ardından ilçeye gelen depremzede ailelerle yakından ilgileniyor.
Diğer oda başkanlarımız falan burada. Afiyet olsun.
Başkan Mehmet Kale sık sık bir araya geldiği depremzedelerle iftar sofrasında bir kez daha buluştu. Özellikle çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Kale, öğrencilere ek kaynak ve kırtasiye malzemelerinin yer aldığı hediye paketlerini dağıttı.
Burada küçüklerimizin test kitapları vardı. O ihtiyaçları giderdik inşallah. Minikler dinliyor mu? O zaman tabletiniz bu hafta gelecek. Sipariş verildi. Her aileye bir tablet. Tamam. Anlaştık mı?
Bu Ramazan'da da sosyal belediyeciliğin en güzel örneğini sergilediklerini belirten Kale, toplam 2500 aileye yardım paketlerini ulaştırdıklarını ifade etti.
Tabii insanların o yüzlerindeki çoluk çocuğun yaşların mutluluğu bizim mutluluğumuza mutluluk kattı. Bu yapılan yardımın yaklaşık şu anda biz çıta 12 milyon TL. Bu Cihanbeyli ölçeğinde bir ilçe için çok çok büyük bir rakam.